Bu da kızımın.
Biz çok istemiştik böyle bir şey hiç yoktu.
Güle güle giysin.
Teşekkür ederim.
O şeyinin kutunun içinde kağıdının
Kızım bu. Ha bu da babanın hediyesi.
O değişim kağıdıydı istersen.
değişim var.
Tamam tamam ya değiştirme büyüyünce giyer.
O öyle olmaz ya annesi bilir baksın ona.
Onun, onun, onun adı sende.
Babacığım, ha bu da babanın hediyesi.
Neyse en çok bunları sevdi. En çok bunları sevdi.
Masa ah.
Evet.
Bak bu da baba almış. Ne almış kızım?
Aa, evet.
Miraç en çok senin hediyeni sevdi yemin ediyorum.
Kanka acele oldu yani kusura bakma.
olsun olsun sorun yok.
Daha sonra tekrar uğrayacağım oraya.
Çok güzel kızım değil mi?
Ne olacak kızım?
Çok güzel. Tamam kızım buraya koyalım. Bunları da buraya koyalım. Bak baba ne almış sana bak. Bak baba ne almış?
Ah, ah bu da bizden.
Evet. Bak bu da Gönül teyzen almış.
Çam sakızı çoban armağanı. Ha.
Allah razı olsun çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim kalbime.
Güle güle giysin.
Oo masal çok güzel kızım.
Oo.
Bak ayakkabılar almışlar. Kalp var burada değil mi?
Çok güzel masal.
Tamam bunu da buraya koyalım. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Kuzum bak onların içinde.
Allah razı olsun.